Merhaba arkadaşlar. Başını silersin.
Yavuz'la birlikte dışarıda video çekmek istedim.
Merhabalar.
Merhaba Yavuz, hoş geldin. Bir sürü Almanya hakkında anlatılacak konu, Erasmus hakkında da sorularınız olursa iletebilirler.
Tabii ben.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cüneyt Aytekin. Bugün dışarıdayız. Videomuzu dışarıda çekmek istedik. Kısacası söylemek gerekirse görüyorsunuz yanımda bir kişi var. O kişinin ismi de Yavuz. Yavuz'la birlikte dışarıda video çekmek istedim.
Merhabalar.
Merhaba Yavuz, hoş geldin. Artık videolarıma şöyle düşündüm. Almanya'ya nasıl geldiğini anlatmak isteyen insanlarla iletişim kurup onları videolarıma konuk etmek istiyorum. Bu video bunun başlangıcı olacak inşallah. Yavuz'la birlikte başlayacağız. Diğerki videolardan devamında biraz daha farklı bir video olacak ama hani konukla olması hem buraya gelmek isteyen insanların bir nebze olsun yol gösterme açısından biraz daha tecrübelere dayanarak hem bilgi almış hem de bilgi alışverişi yapmış oluruz diye düşündüm. Elimde hazırladığım sorularım var. Yavuz var yanımda. Tabii ki onunla bilgi alışverişi yapacağız kendi aramızda. Yavuz kendisi Alen'e gelen bir Erasmus öğrencisi. Hatay İskenderun'daki üniversitesinden Aalen Üniversitesi'ne Erasmus'ta geldi. Ben elimdeki sorularla ona sorular yönelteceğim. O da kendisini bize tanıtmaya başlayacak. İsterseniz siz uzatmadan videomuza geçelim. Videomuz başlıyor.
Cüneyt Bey, başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Bırakın gelsin.
İlk sorumuza başlayalım. Kendini kısaca tanıtır mısın? Hangi şehirde yaşıyorsun Türkiye'de? Hangi Erasmus projesiyle geldin?
Ben Yavuz Selim. Hatay İskenderun doğumluyum. Hatay İskenderun'da okuyorum. İskenderun Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Erasmus Öğrenci Değişim Programı'yla Aalen Üniversitesi'ne geldim. Burada
Evet.
abimiz geçsin, ondan sonra
Abimiz geçsin. Abimiz direkt kameranın önünden geçiyor zaten, fark ettiysen. Hiç böyle saygı maygı yok. Direkt kafasında da müzik dinliyor. Direkt kameranın önünden geçti.
ya adam adam ne yapsın, kamera yolun, yolun üstüne koymuşuz kamerayı.
Neyse. Yolun abi arkasından geçebilirsin ya. Neyse, evet.
Değişim öğrencisi olarak Aalen Üniversitesi'ne geldim. Bir dönem burada derslerimi görüyorum. Bu ikinci gelişim ama oraya, o konulara tekrardan değiniriz. Yani bildiğim yerler artık buralar bizim şehrimiz oldu buralar.
Evet, Erasmus'ta ikinci senesi, yani ilk bir altı ay ikinci dönemi öyle söyleyelim.
İkinci senesi de ikinci dönem
İlk senesinde geldi zaten, biz ilk senesinde öyle bir tanışma oldu. İkinci senesinde zaten biraz daha yakın tanışma oldu.
samimiyetimizi arttırmış olduk.
Samimiyet biraz daha artmış oldu.
Burada derslerime devam ediyorum. Bu dönem çok derslere asılmadım. Oralara girmeyelim de.
Peki hangi bölüm öğrencisisin? Ne yapıyorsun?
Bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim.
Hı hı.
Burada Computer Science olarak geçiyor. Yani bilgisayar bilimleri olarak geçiyor.
Evet, burada bilgisayar bilimleri.
Burada bizim bilgisayar mühendisliği yok direkt olarak ama derslerini alabiliyorum tabii.
Hı hı.
Bir proje üstünde çalışıyoruz hocamla birlikte. İşte Bluetooth, Bluetooth microcontroller üzerinde Şifreli veri gönderimi yapıyoruz.
Aa, çok güzel.
Onu bitirmeye çalışıyorum bir yandan.
Ee, buraya geldin. Neden Almanya? Hani niye başka? Hani ben merak ettiğim şey şu. Şunu biliyorum. Aale'nin <clears throat> kardeş şehri Hatay. O yüzden belki biraz daha hani oranın üniversitesiyle buranın üniversitesi anlaşmalı olduğunu düşünüyorum ama başka üniversitelerde o var olmuş olabilir. Almanya'da değil de belki Avusturya olabilir, Fransa, İspanya tarzında.
Bizim üniversitemizin, hatta Erasmus'ta şöyle bir şey var.
Neden hani Almanya?
Her üniversitenin anlaşmalı olduğu Avrupa üniversiteleri farklı. Bizim İskenderun Teknik Üniversitesi'nin anlaşmalı olduğu üniversiteler hatırladığım kadarıyla bilgisayar mühendisliği bölümünün anlaşmalı olduğu işte Almanya'da Aalen, Portekiz'de Tomar, bilmem ne Tomar unuttum işte.
Hı hı.
Institute Tomar. Portekiz'de var, Polonya'da var, Makedonya olsun. Böyle bu tip yerlerde var. Birkaç tane daha var da şimdi aklıma gelmedi.
Ya ben şunu merak ediyorum kısaca şahsen. Erasmus neden var? Ben anladığım kadarıyla şu mu? Öğrenci değişim programı. Hani bu Erasmus sana nasıl çıktı, nasıl geldi, ne oldu, ne bitti? Ben onu aslında çok şey yapıyorum.
Erasmus yetkilisi olarak burada bulunmuyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Erasmus çok genel bir isim aslında. Erasmus'un altında bir sürü şey var. Değişim öğrencisi, E S C projeleri var. İşte gönüllülük projeleri var. İki haftalıktan başlıyor. İki haftadan on iki aya kadar süren başka projeler var. İsteyen herkes gidebiliyor buna bu arada. Bazı aracı kuruluş, kuruluşlar var, araştırabilirsiniz. Benimki değişim programı, öğrenci değişim programı olarak geçiyor.
Yani senin yerine başkaları daha Hatay'a gitti gibi bir şey mi oldu yani? Ben mesela öyle.
Yok, tamam ben geldim o gitti diye bir şey yok.
De şey yok ha.
Ben geldim oraya kimse gitmeyebilir, gidebilir de ama şimdi Almanya'dan Hatay'ın İskenderun'a niye gelsin diye.
Anladım.
Tabii burada İskender, ya burada Hataylı yaşayıp da Hatay'a dönüp orada bir dönem okuyayım demiş olabilir.
<laughs>
Tabii öyle bir şey olabilir de. Genelde oradan buraya akım oluyor. Öyle söyleyeyim.
Hmm. Ya biliyorsun hani az önce de söyledim. Burada hemen hemen yaklaşık üç bin Hataylı var. Aalen bir Hatay şehri gibi kardeş şehri.
Evet, kardeş şehir.
Çok fazla Hataylı olduğu için bazı böyle hani torpiller demeyelim de arada böyle şeyler daha fazla yaygın oluyor burada. Çünkü e, kendisi de kendisi de Yavuz da gerçekten e, deprem zamanında da hani depremzedelerden bir tanesi.
Sağda solda Antakya yazıyor. Antakya Belediyesi yazıyor.
O durum da zaten o ayrı başlıca bir konu. Belki hani şöyle de düşünüyorum ben. Hani deprem şeyinde bölgesinde olduğun için biraz daha nasıl söyleyeyim vize konusunda anlayış da çıkmış olabilir mesela ilk geldiğin dönemde diye düşünüyorum.
Vizede öyle bir şey kolaylık sağlamıyorlar da Erasmus'a başvururken ek puan veriyorlar. Bizim üniversitemiz mesela.
Hmm.
Depremzedeysen, afetzedeysen sana ek on puan veriyor. Hatta yardım alan bir depremzedeysen sana ek hibe de veriyor.
Güzel, anladım.
Geçen dönem bunlardan faydalanamamıştım ama bu dönem faydalandım. Beni epey rahatlattı.
Bu çok sorulan bir soru. Hani bilmiyorum, Türkiye'de de hep böyle söyleniyor. Aynı şekilde burada da söyleniyor.
Hani Almanya'nın eğitim sistemini zaten şu an bilakis kendin görüyorsun ve tattın zaten. Bu ikinci dönemin. Yani hemen hemen on iki aydır Almanya'dasın gibi bir şey. Yani bir gittin geldin hani toplamına bakarsak.
Hı hı.
Bu on iki aylık hemen hemen gözlemleme sürecinde eğitim sistemlerini dengelemek istersen hani Türkiye'nin mi ne kadar iyi olduğunu veya Almanya'nın hani arasındaki farklılıklar ne gibi böyle hani genel soru gibi soruyorum ama kısa ve öz bir şekilde anlatabilme şeyin var mı acaba?
Hepimizin bence anlaşacağı üzere Almanya'daki eğitim sistemi bir tık daha iyi. Çünkü üniversiteye ben ilk geldim burada, bizi gezdiriyorlar üniversitede. Ee, teknik bir üniversite burası. Gezerken ağzım açık gezdim yani. Bir sürü oda var. Her oda ağzına kadar alet dolu. Bizim üniversitemize gelsen eleştiri olarak kabul edebilirsiniz. Gidiyorum üniversiteme. Bilgisayar odası var mesela. Bakıyorsun bilgisayarlar eski. Veya elektrik neydi? E, devre elemanları, laboratuvarları falan var. Eksik malzeme var. Öğrencilere yetişmiyor. Ama burada geldim robot kollar var. Robot kollarla çalışıyor öğrenciler. Yani buradan buraya atlamak benim gözümü epey açtı. Dersler aşağı yukarı aynı anlatılıyor olabilir. Belki hocalar bir tık daha iyi denebilir. Hocadan hocaya değişir tabii. Teorikten çok uygulama burada daha fazla. Burada uygulama şansım daha fazla. Mesela benim yaptığım projemin masraflarını üniversite karşılıyor. Bana iki tane cihaz verdiler. Bu cihazları e, üniversite karşıladı. Bana verdiler, al bunları kodla getir. Ondan sonra değerlendireceğiz dediler. Bunu Türkiye'deki üniversiteler yapar mı? Emin değilim. Yani benim üniversitem yapmaz.
Türkiye'deki üniversite sistemini şu an pek bilmediğim için hani belki özel üniversitelerle normal üniversite arasında farklılık olabilir diye düşünüyorum ama hani örnek veriyorum mesela şu an gittiğin kendi üniversitenle bir Marmara, Boğaziçi bir değildir herhalde.
Onlar tabii ki hiç.
Ama bu Aalen Üniversitesi de o kadar çok amşan bir üniversite değil diye biliyorum. Güzel üniversite ama hani burada okuduğun üniversiteyle de her yerde işini, aşını, her şeyini ayırabilirsin.
Tabii Aalen küçük bir şehir. Burada Aalen küçük bir şehir.
Küçük şehir evet.
Yani burada çok bir şey bekleyemez.
Hani Aalen nüfusu zaten seksen bin. seksen bin bizim Türkiye'de ilçe. Bilmiyorum İskenderun ilçe ama kaç nüfuslu bir ilçe?
üç yüz bin.
Bizim Uşak üç yüz bin. Yani o açıkçası hani bir il. Bu açıdan bakarsak gerçekten şey
Derslere giriyorum. Derslerde öğrenci sayısı çok az. Devamsızlık tutmuyorlar diye belki. <laughs> Ama bir de sınav sistemi de farklı.
olabilir.
Ona gelecek misin? Onu soracak mısın abi yoksa?
Soracağım sırayla.
Tamam.
Sakin ol. Sen hemen her şeye giriyorsun. Dur. Şimdi benim şeyim şu. Hani bu merak konusu zaten insanlarda da. Bu dili nasıl hallettin? Almanca mı biliyorsun? İngilizcen mi var? Yoksa Almanca bilip mi geldin? Almancanla mı işini görüyorsun? Yoksa İngilizcen mi var?
İngilizce ile işimi görüyorum. Zaten Erasmus'a gelmek için İngilizce sınavlarından geçmemiz gerekiyor.
Hmm.
Yazılı ve sözlü. Mesela Gazi Üniversitesi'nde Ankara'da kardeşim orada okuyor dediği kadarıyla hem yazılı sınav var, hem sözlü sınav var, hem de kompozisyon mu dedi.
Hı hı.
Bir yazı da yazdırıyorlarmış herhalde. Böyle metin yazdırıyorlar.
Metin falan, hikaye yazdırıyorlar evet.
Büyük üniversitelerde işin daha zor. Oradaki öğrenciler daha yüksek profilde olduğu için İngilizce seviyeleri daha yüksek oluyor.
Ya
Gelme ihtimalin daha da düşüyor. Tabii zekiysen başka.
aralarında bir re- rekabet oluyor diyorsun.
Ben onlarla yarışabilecek düzeyde değilim şu an. <laughs> Kendi üniversitemde yarışıyorum. Ee,
Ama böyle bakacak olursak mesela onların arasında daha gelemeyenler var ama sen geldin Erasmus'ta, öyle bakmak lazım bence. Kısacası İngilizce ile geldin yani.
İngilizce'de geldim. Almancam sıfırdı geldiğimde, hala sıfır. <laughs> Hala sıfır. Çok üstüne düşmedim.
Ben Almanca aşılamaya çalışıyorum biraz ama yavaş yavaş olacak bakalım, bilmiyorum.
A bir. A bir diyebilirim. Sözlü sınav yüzde yirmi beş geçiyor. Yazılı sınav yüzde yetmiş beş geçiyor bizim üniversitemizde. Ben ortalama seksen almıştım bu sınavdan. Yazılı seksen altı, sözlüm bayağı düşük. Benim İngilizce konuşmam iyi değil. O yüzden sözlüm altmış mıydı, yetmiş miydi, öyle bir şeydi. Ortalamam da işte seksen seksen iki civarları.
Hocalarla arandaki ilişki olsun, öğrencilerle.
İletişimi kurabiliyorum evet, ama
Hani mesela hocalarla, öğrencilerle iletişime girdiğin zaman dil problemi yaşıyor mu veya nasıl yaklaşıyorlar sana?
genellikle anlaşabiliyorum.
Hı hı.
Tabii anlaşamadığım zamanlar oluyor İngilizcemin kötü olması nedeniyle. Ama yüzde doksan anlaşıyorum yani. Dediğim de kelime unutma yani. Kelimeleri unutuyorum bazen.
Ama genel anlamda yani ben de açıkçası Türkçe'de yaşıyorum.
Türkçe'de de yaşıyorum bunu.
Hani Almanca'da aynı şekilde ben de konuşurken ben de hani ara ara tıkanmalar, böyle bu tarz şeyler olabilir. Hani olmayacak da değil. Biz önümüze bakacağız. Hani hocaların sana yaklaşımı nasıl? Ben onu merak ediyorum. Hani öğrencilerin yaklaşımı nasıl? Çok farklı kültürlerle insanlarla birlikte oluyorsun Erasmus'ta, yanlış bilmedi, bilmiyorsam. Hani o insanlarla yaklaşımı nasıl oluyor? Nasıl anlaşabiliyorsun? Onu merak ediyorum. Hocaların yaklaşımı.
Genellikle o politikalara hiç burada girilmiyor.
Hı hı.
Üniversitede bir sürü yabancı öğrenci var. Dünyanın dört bir yanından gelmişler. Arjantin'den gelen var.
Wow.
Meksika, Amerika, Japonya, Çin, Hindistan. Hindistan'dan bayağı var. Dünyanın dört bir köşesinden insan var. Ermenistan mesela. Ermenistan'la politik olarak çok aramız iyi değildir. Ama burada en yakın arkadaşlarımdan biri Ermeni. Çok da keyifli oluyor burası, buradaki ortam. Hiç siyasete girmiyorsun. Kimsenin de umurunda olmuyor yani.
İnsanlar daha çok hani eğlence amaçlı böyle.
Tabii ki eğlence amaçlı. Burada oyun geceleri düzenliyorlar, etkinlikler yapıyorlar. İşte geçen bir e, yetenek gösterisi oldu, gala oldu. Güzel anılar edindik orada.
Hı hı.
Sen de biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Bize bir konsept verdiler. İşte bin dokuz yüz yirmi yılındaymış gibi giyin dediler. Güzel bir konsept ayarladık seninle.
Evet, güzel oldu, evet. Onun da fotoğrafını koyuyormuşuz falan. Şöyle bakacak olursam sorularıma. Gittin geldin ya şu an Türkiye ile buraya arasında.
Evet.
Hani bu kültürel farklılık açısından nasıl anlatabilirsin? Hani gerçekten geldin, nasıl yaklaşırsın Almanlarla Türk kültürü arasında olan?
Ya Alman kültürünü ben çok anlatamam. Niye anlatamam?
Hı hı.
Çünkü buraya geldiğimden beri Almanlarla çok konuştuğum <laughs> söylenemez açıkçası.
Evet.
Üniversiteye gidiyorum. Herkes işte Alman'dan çok uluslararası bir ortamımız var. Almanya'daki Türkleri biliyorsun zaten. Hiç Almanca bilmeden yaşarsın Almanya'da. Genelde ya Türk ortamında oluyorum ya uluslararası ortamda İngilizce konuşarak anlaşıyorum.
Hı hı.
Kültürel açıdan çok tecrübe edinebildiğimi söyleyemem açıkçası.
Bunda ben şunu söyleyebilirim mesela.
Hani Alman Almanlarla çok fazla, ben altı sene olacak burada olalı.
Sen daha tecrübelisin bu konuda.
Hani altı sene içerisinde birebir yakın arkadaşım Alman olmadı benim. Şu anda hala daha yok.
Var burada doğup, neredeyse burada doğup büyümüş e, bir Kürt arkadaşım var burada. Ona soruyorum Alman arkadaşım var mı? Yok.
Yani Almanlarla pek böyle şey, hani komşularım var mesela.
Enteresan.
Augsburg'daki ev sahibim Almandı. Çok yani çok sıcakkanlıydı gerçekten. Beni hani onlarla mesela biraz sıcaklığımız oldu ama hani böyle dışarıda devam etsin falan çok şeyimiz olmadı.
Bazen şey diyorlar işte Avrupalılar ya da Almanlar falan çok soğuklar, soğuk insanlar, sıcakkanlı değil diyorlar. Ben burada sokakta yürüyorum. Adam gözüme bakıp selam veriyor. Günaydın diyor, iyi akşamlar diyor. Ben desem belki sohbet açacak, hemen bir sıcak bir konuşma geçecek.
Ya onu şöyle söyleyebilirim hani
Ben kimseye bir şey demiyorum. Adam günaydın hemen yanımdan geçerken.
ya aynen aynen.
Bunu Türkiye'de yapmam ya da yapıldığını görmedim.
Küçük yerlerde var. Ben Augsburg'da yaşarken pek, pek böyle bir şey gelmedi ama küçük yerlerde özellikle çok yaygın. Hani bizim bize örnek verecek olursa hani bizde nasıl derler, hani mekana giriyorsun veya bir bakkala, markete giriyorsun yakın selamun aleyküm. Hani biliyorum bizde böyle derler.
Hı hı.
Aynı şekilde burada da yolda gördüm seni, insan hemen şunu söylüyor. Hallo, e, Servus, wie geht's dir, morgen.
Guten Morgen.
Hani böyle kelimeler kullanıyor. Sana selam veriyor. Özellikle yaşlı nüfus, zaten biliyorsun Almanya'da çok fazla yaşlı nüfus var. Bu yaşlı nüfusu canı sıkılıyor. İnsanlarla konuşmak istiyor. Zaten sabah yedide sekizde hani belki altıda daha erken yürüyüşe çıkıyorlar. Öyle denk, denk gelince şey oluyor. Bir de hani benim merak ettiğim bir konu daha var. Ben bunun videosunu da çekmiştim. Ev muhabbeti. Hani bu ev konusunda nasıl yaptın? Hangi, hangi tür evde kalıyorsun? V G evinde misin? Wohnheim'da mı? Yurtta mı kalıyorsun? O, hani okulun yurdunda mı?
V G nedir bilmiyorum.
V G ortak ev.
Yok. Ortak ev değil, yok.
Hani
Benimki Wohnheim. Stu- Student Wohnheim.
yani öğrenci yurdu geçiyor işte.
Öğrenci yurdu. Ee, ama yurt deyince herkesin aklına bizim K Y K'lar gibi işte dört kişilik altı kişilik odalar geliyor.
Üniversiteye ait.
iki kişilik.
E nasıl kalıyorsun o zaman?
Burada, burada değil. Burada herkes tek başına yaşıyor. Buradaki bütün yurtlarda, en azından benim kaldıklarım, benim bildiklerimde herkes tek odada kalıyor. Ee, odada bir yatak var, raf var, internet bağlantısı var. İşte her elektriği, suyu hepsi dahil.
Hepsi kira, kiraya dahil hepsi.
Odada lav lavabosu hepsine da hepsi dahil.
Oo.
E, paketler var. İşte iki yüz yetmiş euroya mesela kocaman gökdelen gibi, gökdelen demeyeyim de on üç katlı bir bina var. Her katta on iki kişinin kaldığı, banyonun, tuvaletin, mutfağın ortak olduğu binada iki yüz yetmiş euro. Oda da kaç, on kaç metrekareydi? Ya on iki ya on sekiz metrekare öyle bir oda. Yine tek başına yaşıyorsun. Bence gayet uygun iki yüz yetmiş euroya. Tek kötü sıkıntısı, kötü sıkıntısı işte tuvalet, banyo, mutfak ortak. Benim kaldığım yer üç yüz yetmiş euro.
Hı hı.
Banyom bende, tuvaletim bende, mutfağım bende. İnternetim, her şeyim tek başımayım. yirmi dört metrekare oda. Her katta kaç kişi var? yirmi kişi falan var ama Dip dibe değilsiniz yani. Gayet keyifli bir ortam. Yine ucuz. üç yüz yetmiş euro. Türkiye'de böyle bir şey bulamazsın. Böyle bir kalacak yer bulamazsın.
Yani sen dedin ki yüz euro fazla verip tuvaletim, mutfağım bir olsun, benim olsun diyor.
E tabi öyle.
Hani
Yani hmm. uluslararası öğrenciler var. Dediğim gibi kimin pis olduğunu, kimin nasıl olduğunu nereden bileceksin ki?
o da doğru, evet. Peki hani bu Erasmus'ta geldin. Hani bunun bir, bir gerçekleri var. Bunun bir karşılanması gereken bir ücreti, bir maneviyeti geçtim, bir maddi anlamda bir şey var.
He. Hibe konusunda ilgili.
Bunu üniversite mi karşılıyor senin adına? Yoksa sen kendine buradan sponsor mu buluyorsun? Hani sana kefil olacak birini mi buluyorsun Almanya'da oturumu olan, yaşayan birinin? Veya Türkiye'den ben kendi her şeyimi kendim karşılayacağım deyip mi geliyorsun?
Bu saydıklarının hepsi mümkün.
Hı hı.
Şimdi Almanya hakkında konuşuyorum. Almanya'ya gelirken Almanya senden bir garanti istiyor. Bir paran olmasını istiyor. Mesela benim vizem altı aylık başvurdum. Ay başına dokuz yüz doksan iki euro güvence bedeli istiyor senden. Bunu bloke hesaba atacaksın diyor. dokuz yüz doksan iki çarpı altı ne diyor? altı bine yakın bir miktar diyor. Diyor ki bu parayı Alman bir bloke hesabına ya da Avrupa'da bir bloke hesabı yükle.
Onları onun hesabına mı atıyorsun?
Her ay ben sana işte dokuz yüz doksan iki olarak yatıracağım diyor. Ama şöyle bir şey de var. Erasmus hibeli olarak kazandıysan Almanya için her ay altı yüz euro para veriyor. Ek hibe falan hak kazandıysan ek iki yüz elli daha var. Ben ek hibe kazandım.
Hı hı.
Bana sekiz yüz elli euro aylık e, veriliyor. Üniversite sana bir yazı veriyor. İşte mesela benim dönemim beş ay. Üniversite dönemi altı ay ama bana beş aylık e, hareketlilik süresi verdiler. İşte beş çarpı sekiz yüz elli, dört bin iki yüz elli euro e, bu kişi bizden hibe alacak diyor. Ben bunu yazı olarak konsolosluğa verince o genel tutardan düşüyor.
Hı hı.
altı bindi, dört bin iki yüz elli çık. bin, işte vizeye başvurduğum yer Aydata, şu anda Aydata'ya başvuruyoruz.
Konsolosluğa verince. Ha, iyi, evet.
bin yedi yüz elli. bin yedi yüz elli yatırıyorsun bu sefer bloke hesaba. Çünkü biliyoruz ki sen hibe alacaksın bunlardan. Bu şekilde orayı kapatmış oluyorsun. Hibe yetiyor mu? Sana yetsin diye vermiyorlar bu hibeyi. Yani senin bütün masraflarını karşılasın diye vermiyorlar. Yardımcı olsun diye veriyorlar. Yeter yetmez bu harcamana bağlı. Bana yeter açıkçası. Benim çok bir masrafım yok. Benim ayda masrafım beş yüzü geçmez. Bloke hesabı bin yedi yüz elli attıysan böl altıya ya da beşe her ay o para sana yatacak. İşte iki yüz elli, beş yüz, dokuz yüz doksan iki.
Hı hı.
Kiranı oradan öde, işte istediğini oradan öde yani o sana kalmış.
Anladım, anladım. Peki hani ekonomik anlamda da bazı şeyleri gördün aslında. Bu konuda ne düşünüyorsun? Hani markete gittiğinde ne gördün? Dışarıda alışverişe çıktığın zaman.
Bura Türkiye'den ucuz. Bir kere onu söyleyeyim. <laughs> Türkiye'de şu anda maalesef enflasyon ortamından dolayı fiyat tutarsızlığı var.
Hı hı.
Burada <clears throat> birçok şeyin Türkiye'den daha ucuz olduğunu gördüm. Fiyat olarak. Yemek alıyorum, makarna alıyorsun.
Hı hı.
Makarnanın Türkiye fiyatı yetmiş seksen lira. Burada Euro'ya çeviriyorsun kırk lira.
Burada zaten hani evet, burada mak makarna yanlış bilmiyorsam bir euro.
Euro T L'ye çeviriyorsun kırk lira.
Ee, elli sente var, bir euroya var.
iki euroluk makarna indirime giriyor, doksan sente düşüyor. Böyle bir indirimi ben hayatımda görmedim yani.
Hı hı, hı. Hani ben gerçekten bu tarz konularda hani almasını vermesini gerçekten hoşuma gidiyor.
seksen sekiz sente. Ger- indirim gerçekten oluyor yani burada.
Ve hani şöyle söyleyeyim, bu da bilgilendirme açısından olsun. Şöyle hani Lidl örnek vereyim veya Aldi. Son ta- kullanma tarihi geçmesine yakın şey yapıyorlar. Hani böyle bir hafta falan kalıyor, hemen üstlerine turuncu etiket yapıştırıyorlar ki satılsın ama yarı fiyatına. Bir an önce tüketilsin diye hatta kasanın yakınlarına ve çevrelerine koyuyorlar. Bu da yani gerçekten çöpe de gitmiyor, israf da yok. Bak görüyor musun? İsraf da yok. Bizde bilmiyorum bu muhabbet biraz daha şey ama buna çok girmek istemiyorum.
Türk marketine <laughs> girdik.
Hani
Türk marketinden bir şey aldık, gittik bir baktık son kullanma tarihi ertesi gün.
sadece bilgi amaçlı söyledim. Peki yavaş yavaş videomun sonuna video <laughs> inşallah.
Düzeliriz ya.
Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelecek olursak, tavsiyeler anlamında Erasmus'ta buraya gelmek isteyen öğrencilere verebileceğin tavsiyeler var mı? Hani gerçekten Erasmus'ta buraya gelmelerini tavsiye eder misin? Gelsinler, görsünler veya hani Erasmus'u geçtim.
Kesinlikle tavsiye ederim yani.
Burada yaşanması, yaşamak açısından hani Almanya yaşanacak bir ülke mi? Bir gözlemledin hani kısa bir dönem değil, bir sene yani. Hani zaten bir sene daha da olmadı, Ağustos'ta bir sene olacak.
Hı hı.
Hani bu dönem zarfı içerisinde gerçekten ne düşünüyorsun Almanya hakkında? Gelinir mi? Erasmus öğrencilerine tavsiye eder misin?
Erasmus'a gelme şansını yakalayan herkes bence gelmeli. Neye hazırlıklı olun derseniz ekonomik anlamda tabii çarptığın zaman sonuçta kırk beş ile çarpıyorsun şu anki kurla. Bugünün tarihiyle yirmi beş Mayıs.
Hı hı.
Onun dışında gerçekten farklı kültürler, farklı insanlarla birlikte olmak çok farklı hissettiriyor. Sonuçta her hep doğduğun, büyüdüğün yerden kültüründen farklı insanlar.
Geliyor bizim müşteri. E sen anlat, devam et. Şimdi bana selam verecek. E.
E, farklı bir ortam görmek gerçekten iyi. Eğer bu şansınız varsa bunu kaçırmayın.
Kolay gelsin. İyiyim, sağ olasın. Sana da.
Eyvallah, sağ olun. Burada çok Türk var. İnanılmaz sayıda Türk var.
<gasps> Bizim müşteri lo. Vallahi bizim müşteri o çocuk. Beni davet etti birkaç kere.
Millet spor yapıyor ya.
Spor, spor bak Türk bile Almanya'da spor yapıyor. Ne anlatıyorduk? Evet. Dinliyoruz.
Herkese gelmesini tavsiye ederim kısaca. Ne sordum? Bir şeyler daha sordun da arada kaynadı. Korkmayın. Ben ilk buraya burada hiç kimseyi tanımıyordum geldiğimde. Herkesin Almanya'da işte akrabası olur, osu olur, teyzesi olur, busu olur. Benim hiç kimsem yoktu. Ben kendi başıma geldim. Burada kendi başıma yolumu buldum. Bir şekilde düzenimi oturttum. Burada üniversitenin e, uluslararası öğrenci birimi çok yardımcı oldu. Her şeyi bize öğrettiler. İşte çöp nasıl dökülür? Bak çöp dökmeyi öğrettiler bize. yirmi beş yaşındayım. Çöp dökmeyi öğrettiler.
<laughs>
İşte yurtta bunlar nasıl kullanılır? Ne yapman lazım? Ortak alanda nasıl kullanılır? Hangi kurallara uymalı? Bunların hepsini biz gelir gelmez oryantasyon haftasında hepsini anlattılar. Korkmayın, her şeyi anlatacaklar, her şeyi gösterecekler size. Burada arkadaşlarınız olacak.
Erasmus olmadı, başka bir yolla gelmek istiyorlar. Yine aynı şekilde hani burada bir kural var. Bu kural çerçevesi içerisinde sen zaten kendin istemeden bilmiyorum ama hani oranın içinde buluyorsun ve onunla birlikte devam ediyorsun. Buradaki düzene ayak uyduruyorsun ister istemez. Çünkü herkes aynı şekilde yaptığı için sen bir şekilde farklı yapamıyorsun. Aslında hani bu yönden iyi mi kötü mü kural düzen. Mesela hani şu an bizim bulunduğumuz yer şehrin merkezindeyiz. Yani bu çok uzakta bir yerde de değiliz. Çimenlik, yani bir böyle ferah yolla yürüyebilecek güzel bir doğa içerisinde bir yer. Arkamıza bakacak olursak yollar asfalt. Örnek veriyorum. Hani bizim yollar biliyorsun taş düşeniyor hep böyle.
Hı hı.
Yollar asfalt, kaldırım da asfalt. Ama ben hiç yanında çöp bak şu an bakalım yani. Görüyor musun etrafta çöp yok. Hani şu an bulunduğumuz ortamda da çöp yok. Şu an arkama arkamda karton var, gülüyor. Biri bira içmiş herhalde. Bira kartonu var, tövbe estağfurullah. Onun şeyi var, bizim ortamda burada çekirdek kola yapılmalık bir yer zaten. Hani hani genel anlamda bakacak olursak çok fazla amşam hani böyle bir kirlilik, böyle bir şeylik yok.
Evet, doğru.
Ve
Kurallar sıkı. Kurallara uyduğun sürece hiçbir şeyden korkma.
hı hı.
Yaşanılabilir bir yer. Ama tabii bir arkadaş ortamı lazım. Arkadaş ortamı yapmazsan depresyondan ölürsün. Geçen sene ben öyleydim. Odamda kendi kendime ölecektim.
Ta ki Yavuz bizimle tanışana kadar.
Sağ olsun Cüneyt, Cüneyt Bey bize yol açtı.
Bizim ee, <laughs> ne, ne bey oğlum dur.
<laughs>
Hani biz ulaşmadım. Bizim arkadaşlar sağ olsun tanıştılar kendileriyle. Biraz bir nebze olsun hani kendisini biraz daha sosyalleşme açısından, hani geçen sene ben Yavuz'u çok iyi hatırlıyorum.
Sosyal bir...
Çok fazla konuşmuyorduk ama bu kadar konuşkan değildi. Bu sene biraz daha kendini açılmış halde. Çünkü ikinci kez geliyor. Biraz daha rahatlamış halde geldi. Biraz daha iyi olmuş oldu Yavuz.
Evet.
Hani açıkçası söylemek gerekirse hani benim pek pek anlatacağım bir şey de kalmadı. Teşekkür ederiz bu arada sana. Geldin videomuza konuk oldun.
Rica ederim.
İnşallah bu videoyla birlikte hani Yavuz başlattı. Nasıl geldiklerini anlatmak isteyen insanlarla birlikte böyle video içerikleri üretmek istiyoruz. Belki Yavuz'da birkaç
Bir de videoyu başlatmamış olsam ya.
şaka mı yapıyorum? Başlatmıştık la.
Başlattım ya.
İnşallah başlatmışsındır. Neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Biliyorsunuz ben burada insanlara bilgiler aktarmaya çalışıyorum ve Yavuz gibi insanlarla da birlikte biraz daha tecrübeli bir şekilde sizlere bilgi aktarma yapmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin diyeceğim de şu an köpekli kişiler geçiyor. Onlar geçsin, ondan sonra videomu kapatacağım.
Görüşmek üzere. <laughs> Bitir, bitiririz ya.
Ha? Görüşemiyoruz. Çünkü videomuzu şu an bitiremiyoruz. Ay.
Hello. Köpek de selam verdi.
Köpek selam verdi. <laughs> Şu an Beşiktaş çekiyoruz ya, onlar gözükmüyor.
Neyse. Ee, köpek. Bakın hani neyse bunlara girmeyeceğim. Konu dağılıyor. Çok bir sürü Almanya hakkında anlatılacak konu var aslında. Ama teker teker tane tane hepsini anlatacağız inşallah. Bu videodan bugünlük bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yavuz'un da Instagram hesabını aşağıya bırakmış olacağım. Eğer onun Erasmus hakkında da sorularınız olursa iletebilirler mi?
Tabii ben alıştım bu konularda.
Evet, ünü...
Üniversitede bile ufak bir toplantı yapmıştık bu konuda.
Hı. Hani üniversitede söyleşi de yapmış kendisi.
Aynen.
Ee, hani burada da bir söyleşinin YouTube versiyonu olmuş oldu. Hani bu Erasmus hakkında sorularınız olursa Yavuz'a da iletişime geçebilirsiniz. Onun Instagram adresi de aşağıda olacak. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Ne yapıyorduk? Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bitti mi? Sıkılmadın değil mi?
Yok, keyifliydi ya. Başlatmışım.
Oğlum kork.